Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size lele yapacağım. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi e, nasıl U C alırsınız diye işte beleş U C, bakın beleş diyorum, o kadar nedim yani. Şimdi beleş U C almak için yani şu hobi uygulamasını yüklenmeniz lazım. Bir de kazandırıyor yüklenmeniz lazım. Yüklemek lazım, tamam mı? Bunu yüklüyorsunuz ya. <coughs> Şimdi bildirim gelmiş lan, bu ne? Bu ne? Hey, tam bana ne? Arkadaşlar şimdi mesela buralar var. Siz o kod kazan yapacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Kod kazan yaptığınızda arkadaşlar oradan hobi paracıya tıklayın. Hobi paracıktan veriyor zaten. Ondan sonra arkadaşlar siz giriş yapmadıysanız eğer, bakın çok önemli diyorum. Dur. Bakın. Şu kodu yazın aga, on paracık kazanıyorsunuz. Şu kodu yazın. Tamam mı? on paracık kazan. Tabii on paracık toplamak zor mu? Yani zor gibi. Yani on tane kapak ihtiyacınız olabilir belki. Ama siz buradan bedavaya almış oluyorsunuz arkadaşlar. Ben mallık gibi yapmadım. Alamadım arkadaşlar. Bakın on paracık. Herkese beş paracık olarken benimki on paracık. Bu kodu yazın. Ondan sonra e, işte referans kodu gibi gibi bir şey yazıyor yani. Neyse. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra buraya geliyorsunuz. E, Razer Rozet nanın Razer Gold yazıyorsun. Golf Gold yazıyorsunuz. Bakın buraya tıklıyorsunuz. Ee, giriyor. Bakın eğer bu görünmüyorsa, yani siz mesela bana eğer şey yaparsanız e, on T L Razer Gold bin, bin pin alacaksınız. Tamam mı? Yani bu çok iyi yani öyle. Şimdi ben beş T L aldım. Yani beş T L almadım aslında. Promosyon kabul gibi bir şeyler girmedim arkadaşlar. Ben beş T L topladım. Burayı devam et dedim. Bakın paracık yok. İşte neyse. Paracık yok ya. <coughs> Ondan sonra siz mesela on T L aldınız benden. Bunu buradan devam edeyim. Mesela iki yüz tane iki yüz elli tane topladınız. Öyle yapın. Neyse arkadaşlar. beş T L Razer Gold. Mesela beş lira topladınız diyelim. Devam diyeceksiniz. Ondan sonra işte e-posta adresinizi falan filan yazacaksınız. Telefon numarası gerekli arkadaşlar. Güvenilir bir uygulama. Merak etmeyin. Kod satın alın de, diyelim bir de. Burada işte böyle anca böyle işte bak App Store var. Bunlardan almayın yani. Hoca yükleyeceksiniz. Bunlardan alın. Neyse buraya Midas bu yazacaksınız. Bir saniye. Netflix ne alaka ya?
Nereye nereye? Google'a yazın işte, bakın şöyle. Am, neyse. Ee, mesela buraya gelin. Nerede nerede? YouTube değil. Lan YouTube değil ama amanı. Ha, burada Google. Buraya gelin. Midas. Bu e, birleşik mi yazılıyordu? Bilmem, bir yapayım. Bu app'in yazın. Bakın böyle, tamam mı? Ondan sonra ikinci var. İkinciye tıklayın. Şu an iki bin yirmi dört tabi arkadaşlar. <coughs> Burada tüm siteleri, çerezleri şey yapın işte. Mağaza var arkadaşlar. Mağazayı bir girin. Bakayım ben ne varmış. Kayıt olacaksınız ha. Biraz bir güvenilir yani arkadaşlar, merak etmeyin. Çalmaz, bir şey olmaz. Yani korkuyorsanız yapmayın arkadaşlar. Ama yani çerezleri reddederseniz yani güzel olur. Satın almak mağaza var bakın arkadaşlar. Bak lan gir gir ha. Burada böyle böyle bir şey var. Tazmin etmeye geleceksiniz. Bakın app'in kod gelecek. App'in kodu da buraya gireceksiniz arkadaşlar. Mesela atıyorum böyle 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 ok diyeceksiniz. Ama işte oyuncu kimliğinizi gireceksiniz böyle. Tamam mı? Ondan sonra e, siz oradan şey yapacak. Adı neydi? İşte pin kodunu işte böyle özel şeylerinizi istemeyecek bu arada arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, bir şey diyeceğim. Yanlış yapmışım. Şunu şuraya geliyorsunuz bakın. E, bunu geliyorsunuz. Dur lan, özel diye işte bir şey var. Ben beş T L bunu yaptım. Yani on U C kazanacağım arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlar yani. on T L'de siz yirmi U C kazanırsınız eğer ben şey yaparsanız. dört kişi kazı şey dört kişi katılabilir arkadaşlar. Lütfen girin yani. Alın diyorum. Öyle yani. Neyse arkadaşlar, şimdi on T L'ye on U C alıyorum yani. on T L'nin on U C alıyorum arkadaşlar. İşte öyle. Şimdi nasıl gelecek diye plan, yani plan ne amına. Nereye gelecek diye <coughs> şey yaparsanız arkadaşlar. Şuradan en üstte bildirim var bakın. Şuradan burada ve gelecektir arkadaşlar. Ve oradan yazacaksınız. Bu kadardı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.